Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir işbirliği projesiyle karşınızdayız. Bir işbirliği kapsamında projeyi sizlere dilimiz döndüğünce tanıtacağız. Fikirlerimizi söylemeye çalışacağız. GoMining projesi bugünkü videomuzun ana başlığını oluşturuyor. Aslında bir cloud mining projesi dersek herhalde yanlış bir şey söylemiş olmayız. Ama farklı özellikleri var. Yani birçok özelliğiyle bu alandaki diğer projelerden ayrılan bir proje. Tabii bugüne kadar bakıldığı zaman herhalde bu sitede bu tarz projelerle alakalı, yani uzaktan madencilik yapılan projelerle alakalı çok da olumlu şeyler söylememişizdir. Bu projenin özelinde de birazdan fikirlerimizi net bir şekilde söyleyeceğiz.
Evet, bu aslında sadece bir madencilikten ziyade hani şey gibi birazcık bir hatırlarsınız tokenize edilmiş madencilik şeyleri vardı. Binance'da da vardı bir ara, şeyde de vardı, işte başka bir havuzda da vardı.
Hı hı, hı hı.
Token alıyordunuz, aslında siz hash rate almış oluyordunuz. Bunlar da aynı mantıkla N F T çıkartmışlar. N F T'yi aldığınızda hash rate'i almış oluyorsunuz. Bir de tokenları var G M T. Buna da pek çok kullanım alanı koymuşlar sistemin içerisinde. Hani böyle birazcık oyunlaştırarak aslında bu madenciliği online olarak uzaktan madencilik yapmanızı sağlıyorlar. Aslında daha doğrusu şöyle söylemek lazım. Bunlar zaten madenciliği yapıyor. Siz onun yaptığı madencilikten pay alıyorsunuz aslında. O enerjinin bir kısmının maliyetini vererek böylece onlara böyle sermaye sağlamış oluyorsunuz. Sistemin en net açıklaması bu şekilde oluyor.
Hı hı.
Yani özet olmak gerekirse hani Bitcoin madenciliği pahalı bir şey. Ben gireyim bir yerden ucundan kıyısından al, ben de yapayım, bir gelir elde edeyim elimdeki diyenler için bir çözüm sunmuşlar. Ha, ben hoşlaşır mıyım? Hoşlaşmam. Ama öyle ya da böyle bu yapılan bir şekilde birilerinin kullandığı bir şey. Bir de bunun tabii ki token kısmı var ki token da zaten şu an market cap'te dört yüzüncü sıraya kadar gelmiş bir token'ı var. Yani bayağı bir kullanım alanı ve piyasada bilinirlik sağlamaya da başladığı için öyle o alanda da farklı bir inceleme konusu aslında.
Şimdi tabii şöyle söylersek yanlış bir şey söylemiş olmayız herhalde. Bugüne kadar bizim duyduğumuz uzaktan yapılan madencilik metodunu N F T ile bütünleştirmişler. Yani bir N F T aldığınız zaman siz aslında bu sistemin içerisinde bir hash rate gücü almış oluyorsunuz ve N F T hikayesinin uzaktan madenciliğe uyarlandığını görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Açık söyleyeyim, ben böyle uzaktan madencilik hikayelerinden çok fazla hoşlanmıyorum. Ee, ama bunlar da farklı olarak şöyle hikayeler de var. Yani, e, belki aklınıza takılıyor olabilir. Ya kardeşim tamam, biz bu N F T'leri aldık ama bu adamların madencilik yaptığını nereden bileceğiz kardeşim diyorsanız, e, kendi sitelerinden bir link veriyorlar.
Evet ve hatta göstereyim ben şeyi.
Bu link üzerinde Hı hı, hı hı.
Hani ne var ne yok diye ki yani sonuçta bu, <chuckles> bu tür işlerin en, en büyük sıkıntısı bu güvenlik kısmı çünkü.
Tabii.
Yani burada yapıp yapmadığıyla alakalı en azından ne iddia ediyor onu görelim.
altı yıldır bunu yaptığını iddia ediyorlar ve hani en şeyi hem Binance Pool hem Bitmain'in bu madencilik araçları sağlayan Bitmain'in partneri olduğunu söylüyor. Ha, Binance partneri aslında şöyle, siteye girdiğinizde Trust kısmına direkt Binance'in Pool, Binance Pool üzerinden yapılan madenciliği görebiliyorsunuz. En azından belli bir madencilik yapılıyor yani. Çünkü benim için en önemli şey bu yani yapıp diyorum yapmayan madencilikle hiç alakası olmayan çok olduğu için bu, bu en, en kritik şey bu yani.
Şey diyorlar Altuğ. Bu alt, bu altı yılda iki bin on yediden bu yana iki bin tane Bitcoin ürettik diyorlar madencilik yaparak.
Hı hı. Hatta böyle kendi data center'ımız var. Bağlanın bakın bizim burada şeylerimiz de var diyor. Tabii bu onların beyanı. Hani ben bu tür kamera rastgele kamera görüntüler bilmiyorum.
Tabii yani.
Hani bu, bu, buna güvenerek tabii ki bir yatırım. Aa bak bekçi geziyor bak bak.
Orada başka bir görüntüyü lupa sarıp da veriyorlar. Onu bilemeyiz.
Bak bak bekçiyi yakaladım. Biri giriyor odaya. Neyse <laughs> böyle kamera görüntülerine oluyor ama
Ya yakma, data center'ı yakmasınlar yayındayken biz.
yani data center'dan ziyade önemli olan aslında birazcık daha şu yani şu Binance'de G M T ismiyle bu kadar hash rate'li bir madenciliğin gerçekte yapılıyor oluyor olması. Bu yani bu projeyi ya bizim için işbirliği yapılabilir hale getiren tek kriter aslında şu yani görsel mörsel yalan. Ha, tabii ki ben yine de çok ciddi büyük miktarlarda bu tür şeylere para yatırılmasını kesinlikle desteklemem.
Evet.
Ha, bu proje kötü diye demiyorum. Sadece bu alanın böyle kötü kullanıma çok müsait olduğunu, denetleyemediğim şeyi ben aslında sevmiyorum. O yüzden herhalde olsa gerek. Bir de piyasada bununla alakalı bazı kötü te-, geçmişte projeler vardı, tecrübeler vardı. O yüzden. Neyse yani bu genel olarak bir uyarımız ben yine yapmış olayım. Biraz daha projeden bahsetmiş olursak aslında projenin en net olayı demin sen de söyledin bir N F T'leri var ve bu N F T'ler içinde belli bir bakım ücretleri gibi bir durum oluyor. Yani hani bu elektrik parası gibi ve bunu eğer GoMining G M T token'ını ödersen indirim yapıyor. Keza burada her kullanılan her gerçek madencilik cihazının arkasında bu N F T olduğunda bunlara bir alırken satarken hep bu G M T kullanılıyor ve bir burn modeli var. Hedefleri şu yani değişik bir mint ve burn modelleri var aslında web sitesine girip biraz karıştırırsanız görürsünüz. Amaçları yarat basılandan daha fazla G M T'yi yakarak belli bir fiyat stabilizasyonu sağlamak.
Deflasyonist bir yapıya sahip.
Evet, deflasyonist bir yapı sağlamak. Şimdilik gördüğüm kadarıyla fiyatından da gördüğümüz kadarıyla diyelim bunu sağlamışlar. Gelecekte ne olur belli olmaz ama en azından şöyle baktığımızda hani belli bir sürdürülebilir yapı yapmışlar. Hatta şöyle mesela GoMining'in diyor elektrik maliyeti beş kilo, her kilowatt başı beş senttir diyor. Biz çok ucuza alıyoruz diyor. Keza Bitcoin'leri biz Ledger Cold'un cüzdan partneriyiz. Onlarla şey yaparız diyor, saklıyoruz diyor. Keza değişik bir şekilde <chuckles> Evet.
Elektriği bizden ucuza kimse alamıyor diyor. Kimse onu iddia edemez diyor. Öyle bir şey. <chuckles> Edemezler.
Bir de U F C şampiyonu Khabib Nurmagomedov diye biri var. Bilmiyorum, benim çok U F C ile falan o şeylerle alakası yok da onun da N F T setini çıkarmışlar.
Eee,
Almak isteyen için öyle bir şeyler de var. Pardon.
kazançlarını günlük olarak veriyorlar. Eee, onu da söyleyelim ve Bitcoin üzerinden kazançlandırmayı yapıyorlar ve N F T'leri de kendi sitelerinden, OpenSea'den ve, e, Binance N F T, e, Marketplace'ten alabiliyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet, onu diyecektim ben de. Hı hı.
Evet, bu tabii önemli. Binance tarafında bir şekilde kabul görmüşler.
Tabii onlar bizim üzerimizden alın, boşuna komisyon gitmesin diyor.
Ha, onu söylüyorlar, evet.
Ama her yerde alabilirsiniz.
Bizim üzerimize alırsanız daha, daha iyi olur diyorlar.
<chuckles>
Ee, böyle uzaktan madenciliğin biraz böyle N F T kaymağıyla kaymaklanmış hali, e, böyle bir proje.
Evet. Tabii bu tür sistemlerde aslında hani şu da önemli. Hani fantastik faizler vermiyor oluşu sistemin sürdürülebilirliği açısından da gerçekçi duruyor. Bunu da belirtmek lazım. Çünkü böyle hani yüzde yirmiler, yirmi beşler daha ödenebilir. Hani sistem kötü niyetli bile olsa çok kısa sürede patlatmayacak bir ekonomiye sahip gibi gözüküyor ki bu da aslında bir tık burada riski daha kabul edilebilir kılıyor. Ben birazdan şurada şeyi de göstereceğim. Hani sistemin arayüzü nedir, nasıl N F T alınır falan onları da göstereceğim meraklısı için. Orada denemek isteyenler girip gelebilir. Zaten videonun açıklamasındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Orada kayıt olduktan sonra da siz de yedi günlük deneme hesabına katılabilirsiniz. Hani orada şeyi de göstermişler. Giriyorsunuz, bir trial sistemi var. Trial'e girdiğinizde yedi gün boyunca şey, gelen yedi, şeyleri işte günlük Bitcoin nasıl damlıyor vesaire onlara test edebiliyorsunuz. Böyle bir sistem.
Peki o zaman Altuğ, çok fazla istersen lafı uzatmayalım. Direkt videomuzu izleyelim.
GoMining'in sitesine girdiğinizde sağ taraftan kayıt olduğunuzda şöyle bir uygulama ekranı geliyor. Buradan neler var hemen şöyle göstereyim. N F T alabiliyorsunuz. Bunu işte ister G M T ile ister dolarla ödeyebiliyorsunuz. Yani denemek isteyenler buradaki işte o yirmi dolarlık ucuz N F T'lerden isterse deneyebilirler. Daha pahalı şeyler de var ama ya tabii böyle cloud mining biraz daha riskli bir iş olduğu için en azından denemek isteyen, merak edenlerin daha ufak şeylerle yapmasını ben her zaman tavsiye ediyorum bildiğiniz gibi. Burada secondary'de işte ikinci el olarak hani başkalarının sattıkları var. Burada tokenlarının şeyi var. Token ekonomisi var. İşte kaç tane yakılmış, kaç tane ortaya çıkmış. Buradan takip edebiliyorsunuz. Güzel bir sayfa yapmışlar açıkçası. Buradan takip edebiliyorsunuz G M T'nin durumunu. Bunun dışında işte K Y C'niz, cüzdanınız vesaire varken şurada game kısmı var. Bu game kısmı aslında deneme modu, yani trial modu. Buraya girdiğinizde size yedi gün boyunca işte belli bir şeyde oranda işte belli bir wattta madencilik yapıyormuş gibi bir N F T veriyor. Siz burada aslında sistemi denemiş oluyorsunuz. Bu bir oyun. Buradan işte ödüller kazanıyorsunuz. Buradan işte size gösteriyor ne kadar indirim aldınız, G M T token kullandığınızda ne kadar bir masraf oldu. Bu madencilik işini birazcık oyunlaştırmışlar. İşte senin ne kadar şeyin var, daha çok alırsan ne olur, ne kadar Bitcoin kazandın. Bu şekilde böyle bir sistem var. Buradan da işte bir N F T'niz olduğunda seçiyorsunuz, alıyorsunuz, ekleyerek direkt alabiliyorsunuz ama almasanız da burada trial modunda zaten buraya yedi gün sonra hemen hızlıca yansıyacak. Token'la alakalı nereden alabilirsiniz kısmına baktığımızda burada da hemen hangi borsalarda olduğunu şöyle görebiliyoruz. Bitmart, M E X G, Lbank, Bitget, Gate nokta i o gibi, H I T B T C, P M X bir sürü borsada var yani. Onlarca şeylerde de var. Hani ilginç bir şekilde böyle pek çok borsada listelendiği için de token fena bir durumda değil. Belli bir kullanım amacı sunmuşlar. Sonuçta burada kullanıldıkça yakıyorlar. Şöyle hemen satın alma işlemini de göstereyim. Geldiğinizde böyle Buy Now kısmı var. Buy dediğinizde işte bu yirmi dolarlık olan mesela böyle bir şey var. Wallet olarak isterseniz bir süre kendi bu üstüne tutabilirsiniz veya kendi Bitcoin adresinizi ekleyebilirsiniz N F T için. Yani şimdi üzerine kalsın. Mesela ödeme kısmına geldiğinizde de kredi kartı var, Vakıfbank, <laughs> Ziraat Bankası veya direkt böyle havaleyle çalışan bank transferler var. İlginç bir şekilde bütün bunların hepsini eklemişler. Bunun dışında böyle bir bayağı bir bankayla anlaşması olan bir payment ödeme altyapısı kullandıkları belli. Direkt olarak işte isterseniz GoMining token'la veya U S D T ile, Binance Pay ile, Coinbase Pay ile ben ödeyeceğim dedikten sonra da neyle isterseniz ödeyebiliyorsunuz açıkçası. Böyle bir sistem yapmışlar. Ben mesela burada işte U S D T ile öderim diyorum. Evet, ben gelen yerde verdikleri cüzdanı gönderdim. iki dakikada geldi. Böyle ödedikten sonra bir okey çıktı ve hemen geri dönüyoruz. Bakalım ne oluyor. Ben de size deniyorum açıkçası. Ben bildiğiniz gibi çok hoşlaştığım bir şey olmadığı için <laughs> şuradan şöyle baktığımda My N F T'imde bir adet N F T'im var. Bu bana bir T R H işte neyse veriyor. Network'teki gücüm, elektriğim bu kadar. Solo mining yapıyorum. Bu, bu şekilde yavaş yavaş bu ödüller kısmında gözükecek benim o bir tane N F T'den gelen şey. İstersem N F T'mi bu şekilde burada listeleyebiliyorum, satabiliyorum. Böyle bir sistem.
Evet, videoyu izledik. Şöyle toparlamak gerekirse GoMining uzaktan madencilik yapılmasına müsaade eden bir platform. Yani videonun içerisinde söyledik. Bizim böyle çok hoşnut olduğumuz bir sistem değil. Çünkü defalarca bu kanalda bunları konuştuk. Ama e, dediğim gibi standart projelerden ayrılan bazı özellikleri var. Dilimiz döndüğünce o özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştık. Takdir tabii ki siz yatırımcının.
Evet, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.